Safranbolu Birlik Haber'den herkese merhaba. Bugün Safranbolu Eski Çarşı'da geçmişin izlerini bugün taşıyan bir dükkandayız. Antikacılık mesleğinin inceliklerini ve bu mesleği uzun zamandır yapan Süreyya Bey'in yanına geldik. Şimdi ondan eşyaların hikayelerini dinliyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Efendim ben Süreyya Günday, bin dokuz yüz elli dört Safranbolu doğumluyum. E, kamu kuruluşunda çalıştım. doksan yedide emekli oldum. doksan dokuzda bu dükkanı açtım. Daha tahminen yirmi altı yirmi yedi senelik esnafım. Ve Safranbolu'nun şu anda en eski antikacısıyım. Bu dükkan benden önce bir on sene yakında bir abimizde bir antikacıydı. Yani şu anda bulunduğumuz dükkan tahminen otuz otuz beş yıllık bir antikacı dükkanı.
Antikacılığa e, nasıl başladınız?
Şöyle yani küçüklüğümüzden de biraz merakımız vardı. Ee, ve bu işin içine girdikten sonra daha detaylı öğrendik. Ee, Safranbolu'muzun eski eserlerini burada e, hem teşhir ediyoruz hem de ufak tefek satış yapıyoruz.
Peki gençlerin ilgisi oluyor mu bu tarz antika eşyalarına?
Yani gençlerin e, çok e, detaylı bir ilgisi yok. Genelde e, daha yüzeysel şeylere, e, para gibi, e, daha görsel şeylere merakları var, takı gibi. Ama biraz daha yaşlılar daha güzel şeylerle, daha eski şeylerle ilgileniyorlar.
Peki dükkanınızdaki en eski parça hangisi?
Şimdi bu genelde hep bana sorulan soru. Ee, yani çoğu şeyimiz, e, ben bir de orijinal antika satıyorum. Yani şimdi yeni tabirle imitasyon diyorlar. Ben imitasyon yani imitasyon malzeme bulundurmuyorum. Genelde eski malzeme. Çok şeyim de yok ama genelde baktığınız zaman bunların hepsi çoğu Osmanlı dönemine ait. Şu küpler olsun, halılar, kilimler olsun, değişik şeyler, şu bakırlar olsun. Bunlar çoğu Osmanlı dönemine ait. Veyahut da e, zaten bir antikanın antika olması için yüz yıl olması lazım. Veyahut da civarı olması lazım. Bunların çoğu o civarda.
Peki Safranbolu Eski Çarşı'da olmak işinizi nasıl etkiliyor?
E, tabii burası şimdi UNESCO'ya da dahil olduğu için dünyanın her yerinden buraya gelenler var. E, bu da e, bizim için bir, e, yani benim açımdan, Safranbolu'yu tanıtma açısından ve e, buradaki eşyaları ta, e, göstermek açısından güzel bir şey. Şimdi burada tahminen üç yüze yakın esnaf var. E, bunların çoğu genelde e, yeni malzeme satıyorlar. E, işte lokum gibi, kolonya gibi veyahut da güncel şeyler satıyorlar. Benim gibi birkaç tane daha böyle antikacı var. Bizler de böyle Safranbolu'nun eski tarihi şeylerini e, sergiliyoruz, satıyoruz. Mesela bizi evlerden çağırıyorlar veyahut da getiriyorlar. Diyorlar yani adam evini satmış veyahut da e, evini yenilemek istiyor. Babadan, dededen kalan malzemelerini bize satıyorlar. Genelde eski Safranbolu'nun tarihi evlerinin kullanılmış malzemeler, işte yan yastıklar gibi, bakırlar gibi, küpler gibi. Yani bu tür eski eşyalar alıyoruz, getiriyorlar. E, tabii her birini e, almıyoruz. Bizim de mesela e, onları değerlendiriyoruz. E, düzgün olması lazım, çalışır olması lazım. Mesela bir radyonun, bir gramofonun çalışır olması lazım, düzgün olması lazım. E, bir halının yırtık olmaması lazım. Biz de bunlara bakıyoruz, bu şekilde değerlendiriyoruz.
Ee, peki insanlar en çok hangi eşyayı soruyor? Hani hangisine daha çok ilgi duyuyor?
E, yani genelde e, daha çok görsel şeylere, takı gibi, e, yani ne bileyim kitap gibi, para gibi, takı gibi şeylere e, merak sarıyorlar. Bilhassa gençler. Yani ama bir de beğendiği bir şey olursa, mesela diyelim örneğin bir çanta, deri çanta veyahut da herhangi bir değişik bir şey. Yani göze hitap eden ne varsa ona bakıyorlar, ilgileniyorlar.
Sizden sonra devam edecek mi bu?
Maalesef yok. Benim iki kızım bir oğlum var. Kızlarım çalışıyor, oğlum çalışıyor. Yalnız üç tane torunum var. Bir tanesinden biraz bir ümidim var. Geliyor yaz tatillerinde. Ben ona elimden geldiğince öğretmeye çalışıyorum. İnşallah diyelim. Şurada gördükleriniz yüz elli yıl takriben bir evden çıkma. Bunlar eski muşabak dediğimiz, yani kadınların pencerenin arkasından bakıp da gözükmediği, e, tahminen yüz elli yıllık eski e, camlarda camlara takılan muşabaklar. Bunlar yan yastık. E, eskiden bizim sedir dediğimiz Safranbolu'da kullanılan sedirlerin yan yastıkları. E, bunlar e, halı minderleri, efendime söyleyeyim. Bunlar kilimlerimiz. Şunlar eski Osmanlı giysiler. Bak şurada şunları görüyor musunuz? Bunlar eski giysilerimiz. Yine bu eski halılarımız, eski küpler.
Şunlar.
Şu asker bavulu. Bu bin dokuz yüz ellilere ait bir asker bavulu. Şu çıkrık dediğimiz yüz yıllık bir çıkrık.
Ahşap bir bavul.
Şurada eskiden e, burada üzümcülük var Bulak bağlarında. E, üzüm sepetleri. Şu çıkrık malzemesi. Şu çok eski bir, yine yüz yıllık bir dibek. E, ceviz şey yapmak için. E, ceviz dövmek için. Eski teraziler. Şunlar eski ayakkabı kalıpları. Hep bunlar eski, şuradaki e, bunlar eski sandıklarımız, tenekeli sandık deriz. Bunun altında e, Kastamonu sandığı dediğimiz işlemeli sandıktır. Şurada işlemesi vardır. Bu geçme sandıktır. Bunda şey kullanılmaz, çivi kullanılmaz. Bakın şurada geçmeler bellidir. Çivi kullanılmadan yine takriben yüz yıla yakın bir eski sandığımız. Şu tenekeli sandık. Bunlar çeyiz sandıkları. Böyle şunlar goblenler, eski evlerde bulunan.
Şöyle.
Bir saniye abi.
Eski tablolar, yağlı boya tablolar. Safranbolu'dan genelde Safranbolu evlerinden topluyoruz. Yani bizim toptancımız yok. Bize genelde evlerden, köylerden getiriyorlar. Şöyle eski tablolar. Mesela şunlar bin dokuz yüz ellilerin Türklere ait şarap şişeleri. Şöyle rakı şişeleri, bin dokuz yüz ellilere ait gazoz şişeleri, şarap şişeleri. Evet. Şimdi bu şu küpün özelliği de, bak şöyle biraz ileriye gidersen göstereceğim. Bak şurasında esasında bir deri kaplıymış. Yani devenin üzerinde e, mesela diyelim Arabistan'dan zemzem getiriyor. Bu deveyi yıpratmaması için şurada deri var. Zamanla sökülmüş, düşmüş bu. Bunlar yüz elli iki yüz yıllık e, küpler. Turşu sirke küpleri. Eski e, şu hamur e, tekkesi. Eski bir beşik. Bunlar takriben hepsi de yüz yıl civarında buradaki ahşaplar. Eski sehpalar. Şunlar aslan ayak dediğimiz sehpalar. Ee, Ulus tarafından, Ovacuma tarafından bu yüz yıllık bir gelinlik. Şunlar eski bizim e, insanlarımızın kullandığı e, heybeler. Şimdi bu bin dokuz yüz yetmiş iki e, Safranbolu'da o dönemde televizyon yok. Bütün halkın e, ilgisi sporla, futbolla.
Hangisi sensin?
Burada bu benim. Bu bizim e, köy içi spor diyelim. Bir ismi de Çamlık Spor'du. <coughs> Burada mesela her e, semtin futbol takımı vardı. <coughs> Yazları biz turnuva düzenlerdi. Oynardık, futbol oynardık. Bu bin dokuz yüz yetmiş iki Safranbolu Spor. Burada da bu benim. bin dokuz yüz yetmiş iki Safranbolu Spor.
Hangi sensin?
Buradaki benim. Burada bazı büyüklerimiz rahmetli oldu. Şu Aytekin Kuş, Safranbolu'nun meşhur tarihçisi. Ünsal abimiz Safranbolu yine tarihçisi. Bu benim abim Osman Günday. Bu o, Safranbolu'nun e, yerlerinden Ahmet Tokadoğlu kalecimiz. Aynı zamanda İstanbul'da da spor yapmış, futbol oynamış. Buradakilerin bazıları vefat etmiş, bazıları başka şehirlerde. bin dokuz yüz yetmiş iki Safranbolu Spor. Şimdi ön tarafa geçersek, yine o dönemin e, turnuvalarda yine bizim Çamlık Spor'umuz, yine bin dokuz yüz yetmişlere ait fotoğraf.
Hangi sensin abi göster.
Burada şu benim. Evet. Burada da askerde de ben futbol oynadım. Ee, Manisa Karagücü'nde. Bu da bin dokuz yüz yetmiş beş. Burada e, yüzbaşımız var, binbaşımız var, komutanlarımız var ve e, Türkiye'de ikincilikte, üçüncülükte futbol oynamış arkadaşlarımız var. bin dokuz yüz yetmiş beş Manisa Karagücü.